Arkadaşlarla görüşüyoruz tabii. Ee, daha yeni yeni yaralarını sar, sarmaya dönük adımlar atılıyor uluslararası arenadan. Ee, Birleşmiş Milletler kimi şeylere geçici olarak izin verdi. Özellikle de Çin'den, İran'dan gelen yardımlar var. İşte Arap Birliği ülkeleri Şam'ı ziyaret ettiler ve belli yardımda bulundular. Yani ülke ülkedeki dündü sanıyorum bir soğan kuyruğunu vermiş arkadaşlar, paylaşmışlar e, Halep'ten. Yani soğan almak için insanlar kuyruğa giriyor. Yok çünkü soğan yok. Yani memlekette temel gıda maddelerinin bulunması sıkıntılı hale geldi. Ee, bir halkı açlığa bırakıyorsunuz, açlığa mahkum ediyorsunuz. Savaş bir etkenken ikinci etken deprem oldu. Deprem sonrasında da kafasını kaldırıp insanların yaşamı yeniden e, örgütleyebilmeleri için e, asgari gerekliliklere ihtiyaçları var. Bunları edinmekte zorlanıyorlar. Ee, uluslararası camianın, uluslararası güçlerin, sivil toplum örgütlerinin bir biçimde oraya girmenin yollarına bakması gerekiyor. Ee, bizimkiler Dışişleri Bakanlığı birkaç kez açıklama yaptı. Kapıyı açacağız, edeceğiz, bilmem ne, hala kapı açılmış değil. Ee, niyeyse e, bir türlü yanaşmıyorlar ona. Yani eğer Yayladağ kapısı bile açılmış olsa Türkiye'den pek çok gıda malzemesi oraya girebilir. Ee, İnsani yardım ekipleri buradan oraya gidebilir. Ee, birçok kesim oraya ulaşmak için zorlanıyor. Türkiye'de yardım etmek isteyen sivil toplum örgütleri var oraya. Ee, nasıl gideceklerini bilemiyorlar. Bir kısmı beni aradı zaten. Yani Yayladağ kapısı olmuş olsa buradan kamyona tıra yüklersin de yani Hatay'a götürür gibi Hatay'dan yetmiş beş kilometre sonrası zaten Suriye. Orada yardımları aktarabilirsin. Ama e, onu yapamıyorsun. Çünkü şey, kapı kapalı. E, açık olan kapı ÖSÖ'nün kontrolünde. Yani onlara vereceksen geç diyor, vermeyeceksen geçme diyor. Yani Suriye Devleti'nin kontrolünde olan bölgede yaşayan halka ulaştırılacak yardımların önünü e, kesiyor. Yani nasıl göndereceksin? Buradan gemiyle Beyrut'a göndereceksin tırı. Beyrut'tan inecek şey, oradan e, Şam üzerinden geçecek, Şam'a gidecek falan. Yani daha meşakkatli bir yolu Lübnan'dan da giriş çıkış alacak, bilmem ne yapacak falan. Çok sıkıntılı bir yolu öneriyor.
Peki Rusya yardımcı oluyor mu?
Oysa
Peki Rusya'nın bir yardımı söz konusu mu ya da e, İran'ın?
ya, İran ve Rusya oluyor yardımcı ama yeterince yani artık yardım boyutunu geçmiş bir şey var, sıkıntı var orada. Yani belli malzemelerin bulunmasında sıkıntı yaşanıyor. Temel gıda maddelerinin bulunmasında sıkıntı yaşanıyor. Çin'den de geliyor şeyler ama yani yaklaşık şu an on sekiz yirmi milyona yakın insan var orada. on altı milyon, on sekiz milyon arası olduğu söyleniyor. Bu kadar insanın yaşamına dönük temel gıda maddeleri. Çünkü tarım kalmadı.
Ellerindeki insanların stok, stokları da de, şeyde gitti depremde. Çok önemli bir kayıp var. Yani depremdeki kayıp sayısına ilişkin de tam sağlıklı veri bulunamıyor. Çünkü daha girilemedik, dokunulmadık çok yer var Suriye'de. Yani devletin olanakları kısa sürede oralara girip oradaki işte e, ölen insanları defnetmeye dönük şey yapamıyor. Oradaki yerel halk kendi olanaklarıyla bir kısmını çıkartıyor, bir kısmını da ağır ağır uğraşıyorlar. Öyle bir noktada. Yani bir insanlık dramı yaşanıyor ee, kısacası Recai. Yani bunun için de Türkiye'deki seçimler çok önemliydi yani seçimlerden sonraki gelecek iktidarın yanı başındaki komşu halka dönük birçok bir şekilde atlatıp bir politikayla oradaki insanların da yaşamsal sıkıntılarını çözmeye dönük destek olmak gerekiyor. Bunun için de kapıların Suriye Devleti'nin kontrolüne verilmesi gerekiyor. Oradaki cihatçı güçlerden desteğin çekilmesi gerekiyor. Ee, ve oradaki meşru hükümetle, meşru devletle oturulup masaya oturup bir şekilde Türkiye'deki Suriyelilerin de ülkelerine dönmesinin sağlanması gerekiyor. Bunun için de bir iktidara ihtiyaç var. Yani bunu yapabilecek basirette bir iktidara ihtiyaç var. Ee, umarım bu seçimden sonra bu iktidar oluşturulur ve e, Suriye'deki sorunun kalıcı anlamda çözümünü sağlar, katkı sunmuş oluruz.
Yani bu, bu gidişatın e, gelinen nokta itibariyle de zaten e, belli, e, görülüyor. E, bu arada e, şimdi bu e, gidişata ilişkin de tabii en son iktidarında, iktidarda Esad'ın bir tabii durumu var. E, görüşmeler olacak vesaire dendi falan ama bu görüşmeler sürüyor mu Türkiye'den? Özellikle bu Hakan Fidan dendi, diğerleri dendi. Bu süreç sürüyor mu? Koptu mu bu depremle birlikte?
Ya deprem birlikte askıya alındı denebilir. Çünkü bir hareketlilik yok. İnsanlar kendi dertlerine düştüler. Yani görüşme biraz ikinci planda kaldı. Ee, işte belli bölgelere dönük e, karşı top atışlarını Türkiye tarafından yapıldığı söylentileri de var bölgede. Özellikle bu e, P Y D'nin olduğu Tel Rıfat, Aynı Arap bölgesine dönük. Ama bunun dışında depremle birlikte sürecin askıya alındığı söylenebilir. Çünkü bir adım atılmadı. <clears throat> Herkes kendi telaşına düştü. Depremin etkisi biraz da arkasından da seçim süreci hızlanacağı için bence tüm sorunun çözümü şeye kalacak gibi görünüyor.
Seçim sonrası sürece görünüyor.
Yani bundan sonra seçim sonrasına kalacak gibi görünüyor diyorsun. E, gidiş, gidi, gidi, e,
Yani bu ayın sonuna bir seçim sürecine gireceğiz. Mart'tayız zaten. Nisan, Mayıs, en fazla Haziran'da olacaktır seçim yani. Şurada iki üç ay var. Böylesi bir süreçte de oraya dönük adımlar, atılacak adımlar, iktidarın atacağı adımlar zaten seçime dönük bir yatırım olabilir. E, Ama ben onların da bu süreçte böyle aktif e, sürecin taşıyıcısı olacağını zannetmiyorum. Yine onlar da e, seçim sonrasına bırakacaklardır pek çok şey.
yani bak ilginç bir şey daha söyleyeyim ya. Şimdi sen de Tele bir'desin, oturuyorsun sevgili Ömer. Ee, bir yorum daha var. Bir e, Hırka Dağı Ağustos yirmi iki diye bir grup var. O grubun içerisinde bir yorum yapmışlar. Bu arada Recai Bey'i tebrik ediyorum. Bu sabah Tele bir'de kanalın Almanya temsilcisi olarak ittifa, e, özellikle e, ittifakındaki ayrılığın dış basındaki etkisini analiz etti diyor. Başarılar diliyorum diyor. O da ilginç yani. Şimdi ben de biraz böyle, tamam biz doğru haberleri veriyoruz vermeye de e, yani insanlar da demek ki e, şey e, ciddi kanalları izliyorlar. Sözcü T V'yi izleyeceklerini zannetmiyorum. Hele hele bu aşamadan sonra bilmiyorum ama.
Yok. Tele bir olarak çok iyi gidiyoruz Recai. Yani son süreci çok iyi taşıyoruz. Biz hep söylüyorum ben, biz son muhalefet yapıyoruz. Biz böyle mesnetsiz bir muhalefet içerisinde değiliz. Biz e, televizyon olarak e, bağımsız gazeteciliğimizi yapıyoruz ama gazetecilik tarafsızlık demek değildir. Biz belli değerlere taraf olarak yayıncılık yapıyoruz. Bunun karşılığını da alıyoruz. Mesela bizim arkadaşlarımız Van'a gittiler, işte deprem bölgesine gittiler falan. Oradaki refleksleri gelip anlatıyorlar. Ee, mesela Van'dan bir arkadaşımız geldi. Tele bir dedim mi dedi, insanlar diyor çok geldi. Tele bir açık ve insanlar seyrediyor, çok saygı duyuyorlar diyor Tele bir.
İşte gazetecilik ama yani bu, bu çok önemli.
Zaten deprem bölgelerinde
E, gazetecilik ama yani e, na, bak şimdi ben sana bir örnek vereyim. Yani burada da söylemekte mahsur görmüyorum. Çünkü e, Merdan Yanardağ da e, değerli arkadaşımız, genel yayın yönetmenimiz e, şöyle bir cümle kullandı buradaki konferanslar e, sırasında. Havaalanında karşılanıyoruz, beraberiz. E, kar, birileri karşılayacak, e, havaalanına geliyor. İsmini söylemeyeyim ama onun ismini söyledi Merdan Yanardağ. O konferansın içinde söyledi. Namlunun ucundaki adamla bir fotoğraf çektiriyoruz diye bir cümle kullandı. Yani tam kapıdan böyle çıkarken çıktı, kucaklaştı, bir fotoğraf çekildi. Ya hakikaten yani e, muhalif bir çizgi noktasında her dedi, yani bir, doğruları söyleyen bir kanalda olmak, o bir kanalın genel yayın yönetmenine yönelik böyle bir davranış, yani böyle bir cümle kullandı. O da yani teşekkür etti herkesin içerisinde, e, şeyde konferansın içerisinde. Yani şimdi bunlar yaşanırken doğal olarak ki doğruları söylemek, gazetecilik yapmak çok kolay bir iş değil. Onu da kabul etmek lazım. Ama yapmak gerekiyor. Eğer gazeteciysen ne diyelim? Başka türlü bir şey söylenebilir mi Ömer?
Şimdi seçim süreci yaklaştıkça baskıların artacağı da görülüyor. Baskıların türünün de türevinin de ne olacağı üç aşağı beş yukarı tahmin ediliyor. Ee, biz daha geçen gün üç gün kapatıldık. Arkasından e, yine yaptırımlarla e, boğuşuyoruz. Bu işin bir başka boyutu. Bunun yanı sıra da tabii bir sürü tehditler, yaptırım şeyleri vesaire gibi şeyler geliyor. Bunun ötesinde dediğim gibi biz e, muhalefeti mesnetsiz yapmıyoruz. İktidarın e, bu halka verdiği zararları bir perspektifle e, kamuoyuna sunuyoruz, topluma sunuyoruz.